Öncelikle hoş geldiniz. Ben Rabia Özlen, ekonomi birinci sınıf öğrencisiyim. Reyhan'daki olay, patlamada Esad'ı öne sürdüler. Fakat bu olayın e, olayın arka yüzünde hani barış barış sürecine karşı olan, hani istemeyen ülkeler olarak örneğin Fransa, İngiltere mesela gücü ne kadar etkilidir?
İngiltere mi dediniz?
İngiltere, Fransa hani etkisi var mı?
Barışı istemiyor mu diyorsunuz?
Evet, barış sürecini hani istemeyen ülkeler arasında.
Nereden biliyorsunuz istemediklerini? Yani böyle
Benim görüşüm.
O da onun görüşü.
bir yani böyle bir ön kabul. Ha, böyle bir ön kabul var da evet.
Benim görüşüm. Ee, aynı zamanda etkisi var mı bunun? Etkisi varsa da e, şey etkisi evet. Hı? Etkisi varsa da ay unuttum ne <laughs> Göz ardı mı? Etkisi varsa da bu etki göz ardı mı ediliyor? Eğer göz ardı ediliyorsa da bu olaydaki bu ülkelerin hani çıkarları neler? Teşekkürler.
Yani tabii senaryolar artınca bu Birleşmiş Milletler'e bağlı iki yüz ülkeyi de hep sorumlu tutmaya başladılar.
Falan, evet.